Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nde düşen Antonov on iki tipi askeri yolcu uçağında yirmi dokuz yolcunun öldüğü bildirildi. TASS Ajansı Rusya Savunma Bakanlığı'na dayanarak verdiği haberde kaza sırasında uçakta otuz dört kişinin bulunduğunu ve bu yolculardan yirmi dokuzunun öldüğünü duyurdu. Ve spor. Futbolda Avrupa Kupalarının kurraları İsviçre'nin Cenevre kentinde bugün çekilecek. Ülkemizi Şampiyon Kulüpler Kupası'nda temsil edecek olan Beşiktaş'la Kupa Galipleri Kupası'nda temsil edecek Trabzonspor ve UEFA Kupası'ndaki temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Galatasaray'ın muhtemel rakipleri belli oldu. U E F A'nın Cenevre'de dün yapılan toplantısında Avrupa Şampiyon Kulüpler, Kupa Galipleri ve UEFA Kupası'nın grupları belirlendi. Buna göre Beşiktaş'ın Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda eşleşebileceği rakipler şöyle: Marsilya, Fransa, Milan, İtalya, Barcelona, İspanya, Lech Poznan, Polonya, Stuttgart, Almanya, Bruges, Belçika, Porto, Portekiz, Dinamo Bükreş, Romanya, Glasgow Rangers, İskoçya, P S V Eindhoven, Hollanda, Sion, İsviçre, Göteborg, İsveç, Avusturya Wien, Avusturya, C S K Moskova, Rusya, A E K Yunanistan, Ferencváros, Macaristan, Slovan Bratislava, Çekoslovakya, C S K Sofya, Bulgaristan. Avrupa Kupa Galipleri Kupası'ndaki temsilcimiz Trabzonspor ise iki gruba ayrılan bu kupada şu yirmi takımdan biriyle eşleşecek. Luzern, İsviçre, Turku, Finlandiya, Cardiff City, Galler, Apollon Limassol, Kıbrıs Rum kesimi, Levski Sofya, Bulgaristan, A İ K Stockholm, İsveç, Valur, İzlanda, Avenir Beggen, Lüksemburg, Airdrie, İskoçya, Miedź Legnica, Polonya, Hamrun Spartans, Malta, Portadown, Kuzey İrlanda, Hannover, Almanya, Werder Bremen, Almanya, Bohemians, İrlanda, Strømsgodset, Norveç, Çernomorets, Ukrayna, Tórshavn, Faroe Adaları, Hapoel Tikva, İsrail, Maribor, Slovenya, Vaduz, Liechtenstein. UEFA Kupası'nda Fenerbahçe ve Galatasaray'ı bugünkü kura çekiminde güçlü rakipler bekliyor. Her iki takımımızın da bu kupada eşleşebileceği ayrı ayrı yedişer takım var. Galatasaray UEFA Kupası'nda seri başı olamadı ve yedinci grupta kaldı. Buna göre sarı kırmızılı takımın ilk turdaki muhtemel yedi rakibi şöyle: Benfica, Portekiz, Roma, İtalya, Real Sociedad, İspanya, Admira Wacker, Avusturya, Craiova, Romanya, Katowice, Polonya, Belvedere Izola, Slovenya. UEFA Kupası'nda sekizinci grupta yer alan Fenerbahçe'nin de muhtemel rakipleri arasında şu yedi takım bulunuyor: Real Madrid, İspanya, Napoli, İtalya, Sporting Lisbon, Portekiz, Politehnica, Romanya, Grasshoppers, İsviçre, Floriana, Malta, Botev Plovdiv, Bulgaristan.
Hava durumuna gelince sevgili izleyiciler, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre üzerimizdeki yağışlı hava biraz daha doğuya kayacak ve Marmara'nın doğusu, Batı ve Orta Karadeniz'de, yine İç Ege ve Göller bölgesi, İç Anadolu'nun batı kesimlerinde etkili olacak. Yer yer sağanak geçişlerin yarından sonra eriyecek ve yerini güneşli günlere bırakacak. Yurdun kalan bölümleri yarın da az bulutlu ve açık geçecek. Sıcaklıklarda düne oranla önemli bir değişme beklenmiyor. Nem oranı yüzde kırk ila seksen arasında olacak. Bazı illerimizde yarın akşama kadar beklenen en düşük ve en yüksek sıcaklıklar da şöyle. İstanbul on sekiz yirmi dört, Bursa on altı yirmi beş, İzmir on dokuz yirmi dokuz, Adana yirmi iki otuz dört, Antalya yirmi yirmi dokuz, Ankara on dokuz otuz, Konya on dört otuz, Zonguldak on yedi yirmi dört, Samsun on yedi yirmi beş, Rize on sekiz yirmi altı, Erzurum dokuz yirmi altı, Van on üç yirmi dokuz, Diyarbakır on yedi otuz sekiz, Gaziantep on yedi otuz beş derece. Sahillerimizdeki deniz suyu sıcaklıkları ise Antalya, Alanya, İskenderun, Mersin, Ayvalık yirmi yedi, İzmir yirmi altı, Dikili, Anamur yirmi beş, Marmaris, Kuşadası yirmi dört, Çanakkale, Tekirdağ, Florya yirmi üç, Giresun ve Trabzon yirmi iki derece. Bazı dış merkezlerden Londra bulutlu yirmi üç, Brüksel bulutlu yirmi bir, Paris bulutlu yirmi altı, Frankfurt bulutlu yirmi dört, Roma bulutlu otuz iki, Viyana bulutlu yirmi beş, Münih bulutlu yirmi beş, Amsterdam bulutlu yirmi, Girne açık otuz üç, Riyad açık kırk dört derece olacak. İnterstar Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri izlediniz. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi geceler İnterstar izleyicileri, iyi geceler izle kazancılar. Şans kapılarını bu gece belki de sizin için açacak. Çünkü alofon numaramız dokuz yüz dokuz yüz seksen sekiz dokuz yüzü aramanız için bu gece bir değil pek çok fırsatınız var. Hatlar dolu değil ve telefonunuz orada. Süper bir otomobilde sizi bekliyor. Üstelik yeni sistemle bize daha kolay ulaşacaksınız. Çok fazla arayın, şansınız da çok fazla olsun. dokuz yüz dokuz yüz seksen sekiz dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz seksen sekiz dokuz yüz. Bu sihirli numara şansınız olsun. Arayın, akşam ana haber bültenimizden sonraki programlarımızı izleyin, kazanın. Bizi izlemeye devam edin.
Burası annemin evi. Şimdi ben de bir anneyim. Hakkımda merak ettiğiniz her şey telefonunuzda. Numaram da çok kolay. Önce dokuz yüz dokuz yüz, sonra beş yüz yetmiş sekiz.
Alo Bilgi'de yıldızlar size çok yakın.
Saçlarımı her gün şampuanlarım. Daha önce de kremli şampuan kullanıyordum. Ama Johnson's Baby kremli şampuan farklı. Saçlarım doğal temizliğine ve çekiciliğine kavuştu.
Johnson's kremli şampuanla her gün kolay taranan yumuşacık saçlar.
Johnson's kremli şampuan saç teli üzerinde yağlı tabaka bırakmıyor. Her kullanımda saçım daha da canlanıyor. Pırıl pırıl ve çekici. Benimle birlikte hareket ediyor.
Baby, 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 Johnson's Kremli Şampuan. P C iki bin. Mini mikroskopla gebeliği önleyici test. Tükürükle doğum kontrolü. Amerika'dan, Avrupa'dan sonra Türkiye'de. Konvent Ticaret.
Alevim ben. Isınmak ister misin? İşte karşındayım. Çevir. dokuz yüz, dokuz yüz doksan dokuz, sıfır kırk dört veya sıfır kırk beş.
otuz seçme şarkıyla Taverna'da Kadir Sezer. Kadir Sezer'in son kaseti çıktı. Özaklar Kasetçilik Antalya.
Sementa, kadın erkek çocuk spor giyimde şıklığı rahatlığı arıyor. Sementa'yı arıyor. Sementa, şık rahatlık Sementa. Kadın erkek çocukta spor giyimde Sementa. Sementa.